Karadeniz gazının evet ithal edilip oradan çıkmış gibi gösterilip satın alınan gazı verdiler.
Ha evet, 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 evet. Evet, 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 satın alındı. Evet, bunu şöyle yorumluyorum. Bunların bize inançları yok. Yani bize derken Türk milletine inançları yok. Hep böyle empoze ediyor. Hep zaten onların hep affedersiniz hep birilerine bağlı oldular ya, işte Türkiye'nin ayağındaki prangalar vesaire diyoruz ya. Bunu böyle diyecekler. Öyle değil. Karadeniz doğalgazı <laughs> gerçekten var yani. Hani gidip görmeleri lazım ya. Gitsinler görsünler. Çıkan gazı kendileriyle görsünler. Yani çok uzak bir yer değil. Bunun açılışına, gaz verme törenlerine vesaireleri de davet ediliyorlar biliyorsunuz. Hani TOGG'da biliyorsunuz hani fabrikası yok, var yok, Türk malı mı değil mi dediler. Gurur duyun ya. Hadi velev ki olmasın yani şunu söyleyeyim. Mesela TOGG'la ilgili. Velev ki yok ki öyle bir şey değil de. Fark etmez tüm dünya TOGG'u git dünyaya sor. Türkiye'nin araba markası ne, yeni zamanlarda ortaya çıkardığı araba markası ne diye sorduğunuzda ne derler? TOGG derler mi? Derler. Yani hani ki öyle bir şey yok da şunu söylemek istiyorum. İyi niyetli değil, kötü niyetli olarak algılıyorum.
Hı hı.
Türkiye ile ilgili kötü niyetli, zaten amaçları da dikkat edin, bir araya gelenler öyle. Amaçları, davaları Türkiye değil. Amaçları, davaları intikam almak. İntikam uğruna Türkiye'yi satmak.
Evet. Teşekkür ederiz. Tabii ki bununla birlikte aslında seçim güvenliği ile ilgili de çok sağduyulu cümleler de söylemek gerekiyor herhalde. Hem siyasi kimliğinizle, hem bir iş insanı olarak, hem bir kadın kimliğinizle bunları da ifade etmek gerekiyor artık.
Kesinlikle.
Çünkü son dönemde artık çok konuşulan konuların başında da bunun gelmesi gerekiyor. Herkes o demokratik hakkını kullanıp sandık başına gidip özgür iradesiyle tabii ki oyunu kullanacak, Cumhurbaşkanını seçecek, kendisini mecliste temsil edecek isimleri de belirleyecek. Tabii bunun yanında hangi parti olursa olsun sağduyulu bir şekilde o sandıktan çıkan sonuca evet demesi gerekiyor.
Evet demek tabii ki.
Bunlara da bakmak gerekiyor herhalde. Bununla ilgili aslında biraz daha böyle bir sağduyulu cümleler de duymak gerekiyor herhalde.
Şöyle, yani Türkiye bu seçimleri ilk kez yapmıyor. Sizin de dediğiniz gibi yıllardan beri bu seçimler, ilk defa bir 5 yıl oldu yerel seçimden bu yana 4 yıl bir nefes aldık, iyi oldu. Biliyorsunuz bu ülkede 1,5 senede bir sürekli seçim olduğu için yıllarca o konuda birçok kez vatandaşımız sandığa gitti. Şimdi şöyle baktığınızda hani bazen diyorlar ya seçimlerde vay oylar gitti, oylar çalındı vesaire, mümkünatı yok. Çünkü ne oluyor? O seçim kuruluna bir bakalım. Seçim kurulunda şimdi mecliste üyesi bulunan partilerin temsilcileri bulunuyor. İşte AK Parti'nin var, CHP'nin var, İYİ Parti'nin var, HDP artık şimdi HDP girmediği için olmaz. MHP'nin var. Bir kere onlar sandıkta görevli. Ayrıca müşahitler var. Müşahitte sınırı yok.
Üstüne üstelik müşahitler bittikten sonra orada o kapılarda, okullarda genelde oluyor. Kapılarında vatandaşlardan isteyenler de görebiliyor. Şöyle yazılıyor. Oy sayılırken açılıyor, bakılıyor, herkese gösteriliyor ve orada herkes not alıyor. Ben de açıkçası sandıkta görevlilik, sandık görevim bulunduğu için, müşahitlik de yaptığım için yani insanların bir içi rahat olsun. Yani bu fark etmez. Hani ister bizim partiden olsun, ister karşı taraftan olsun. Gerçekten orada herkes zaten oluyor. Sandığına sahip çıkmak için herkes orada olacak ve baktığınızda aklı selim kişiler tarafından kimse bir şey gördükten sonra hani gözün gördüğüne bir şey yapamazsınız yani.
Hı
Hani nasıl sayılacak? Ha, Yüksek Seçim Kurulu'na gittiğinde itirazlarda tekrar sayılıyor vesaire. Dolayısıyla bu noktada herkesin sizin de dediğiniz gibi sağduyulu olması lazım. Biz ilk kez sandığa gitmiyoruz, ilk kez oyumuzu kullanmıyoruz.
hı.
Herkesin görüşüne, demokratik bir ülkeyiz. Herkesin görüşüne saygı duymamız gerekiyor. Önemli olan da o. Sonuçta bizim milletvekili olarak inanın meclise gönderdiklerinde biz mecliste hep hani söylerler ya işte genel kurulda şey yapılır. Biz gerçekten mecliste bazen gergin ortamlar olabilir ama onun haricinde muhalefetiyle vesaire milletvekilleriyle yasaları çıkartırken uzlaşıp tartışabilen bir milletvekili mesela 27. dönemi öyle geçirdik.
Hı
Dolayısıyla bazen hani çok şey yapmamak lazım. Hani böyle abartmamak lazım diye düşünüyorum. Hani tam tabiriyle.
hı.
O yüzden herkes gitsin. Ben herkese söyleyeceğim. Şu vatandaşlık görevimizi yerine getirelim. Kimin yani bu seçimde %50'nin oranında ben mesela diyorum ya AK Parti 20 yıldır hizmet kırgınlıklarınız olabilir, hataları doğrusu eğrisi, yaptığı her şey doğru mudur bilinmez, fikir ayrılıklarına düşebilirsiniz. İşte mesela bir kısım der EYT vay efendim niye çıktı, öbürküsü EYT çıktı çok iyi oldu diyebilir. En yakın gündem olduğu için size söylüyorum. Dolayısıyla bu noktada bakarsınız, koyarsınız yani yapılanları hangisi size yakın geliyorsa, hatta bu seçimde %55'te, %60'da sana hangisi yakın geliyorsa ona gidip oyunu milletimiz kullanacak ve kullanmalı.
Hı hı.
Sonra da hayat bir şekilde Türkiye yoluna devam etmeli.
Evet. Özellikle tüm siyasi partilerin bu dönemde yeni oy kullanacak nesille, genç nesille birebir iştiraki de oldu. Toplantılar gerçekleştirildi. Onların üzerinde konuşmalar da yapıldı. Sizin yorumunuz nasıl olacak? Yeni oy kullanacak gençlerle bir araya geldiniz mi bu süreçte? Ne? Onların tavrı, bakış açısı, hayal ettikleri ülke.
Evet. Şöyle genç biliyorsunuz bizim gençlik kollarımız var, ÜNİAK'larımız var üniversitedeki gençlerle ilgili. Onlarla da bu süreç içerisinde zaman zaman bir araya geldik. Baktığınızda tabii ki şöyle baktığında onlar şey gibi görüyor yani 20 yıldır gittiğinizde böyle işleyen bir sistem. Hani acaba Kafası karışık olanlar var mı? Var. Yani ben açıkçası karşılaştım.
Hı hı.
Net olarak kafası karışık olanlar var. <laughs> Hala şeyi bile diyen var yani. Hani çok enteresan. Din devlet işleri birbirine girmeli mi girmemeli mi, böyle kafası karışık vesaire. Hani baktığınızda aslında Türkiye en demokratik, en laik devletlerden biri. Ama onlarla konuşup anlattığımızda, örneklediğimizde aslında bizimle, ha bu arada da inanılmaz teknofest gençliği dediğimiz gençliğimiz var. Sağduyulu gençliğimiz var. Biz onlarla da bir araya geliyoruz. Geldiğimizde muhteşem, hatta görmüş, okumuş, tarihi okumuş, araştıran da gençliğimiz var. Bu da aslında mutluluk verici.
Hı hı.
Bu süreçte kafası karışık olanlara da denk geldim. Yani özellikle saha çalışmasında çok denk geliyorsunuz. Kafası karışık.
Hı hı.
Mesela apolitik. Ben diyor hiç fikrim yok benim diyor yani. Hiç fikrim yok. Haklı çünkü o dönemdeyken belki biz de biraz öyleydik. Ama onlara ben şunu tavsiye ediyorum.
Hı
Yani fikriniz olsun. Hani sonuçta üniversite öğrencisi. 18'e gitmiş, çoğu üniversitede çalışıyor. Mutlaka, hatta şey ismi vermeyerekten, yani parti ismi verme. Gidin mutlaka bir sivil toplum kuruluşuna ya da bir STK'ya ya da partilerin gençlik kollarına mutlaka gidin diyorum. Onlar için çok büyük bir tecrübe olduğunu düşünüyorum çünkü gerçekten hayatlarına dair bir katma değer katacağını, aynı zamanda bir network olduğunu da düşünüyorum açıkçası.
hı.
Bu tarz sivil toplum kuruluşlarında bulunmanın ve işte parti yönetimlerinde bulunmanın
Hı hı.
böyle tavsiyeler bulunduğunuzda, anlattığınızda onlar da hak veriyorlar aslında. Böyle aslında tavsiyelere ihtiyaçları da var gençlerin. Hani çünkü hayatı ne getiriyor? Şu an o anlık gibi duygusal. Bazen mesela bir gencin gündeminde sadece bir sokak hayvanların korunması, işte beslenmesi olabiliyor. Bazen baktığınızda diğerinin gündeminde işte vay efendim siyasiler neden konuşuyorlar o olabiliyor. Seçim niye var olabiliyor. Değişik, kafası karışık olanlar ama çok da bilinçli olanlar var. Ama bu gençlik böyle ya. Hani bu sadece günümüze özel değil.
Hı hı.
Böyle eski kitabeler falan var. Böyle okuduk. Onlar da aynısını söylüyor. Aristo zamanında demiş. Bu gençler ne olacak demiş. Konuşurken hiç saygıları yok. Arkalarını dönerek, yan dönerek oturuyorlar demiş. Böyle herhalde bir ne derler amfitiyatroda gençlerle toplantı varsa böyle bir söylemi var yani.
Hı.
Gençliğin tabiatı budur biliyorsunuz. Soran, sorgulayan. Zaman içerisinde ama onların da hepsinin yani 20'li yaşlardan, 30'lu yaşlardan sonra o dünyaya, hayata bakış açılarının değişeceğini düşünüyorum ben.
Ben eski dönemleri hatırladığımda, tabi bundan yıllar önce biz çocukluğumuzda hakikaten gündemimizde seçimle ilgili bir düşünce yoktu ya da ilgi alanları farklıydı. Ama şu an görüyoruz ki ülkede çok seçimle ilgili çok farklı konularda ele alındığında küçük yaşlarda bile çocukların bununla ilgili ufak ufak ya fikirleri olduğunu ya da kulak kabarttıklarını da görüyoruz.
Ya aslında vardı biliyor musun?
Yani o,
Mesela şöyle düşün, benim dönemim denk geldi. Ben o zaman lise 1'dim herhalde. Lise 1'de Körfez Savaşı oldu.
evet hatırlıyorum.
Benim lise 1'dim.
Hı hı.
Ben o zaman radyo vardı. Yani hani radyo hani ben derste öğretmenimizin radyo açıp radyo dinlediğimizi hatırlıyorum. Körfez Savaşı ile ilgili.
Hı hı.
Yani hani en yakın şöyle baktığımda söylem. Ha ilkokulda İlkokul belki mesela kendi çocukluğumdan sorguluyorum. Belki algıda seçicilik olabilir. Benim ailem hani böyle hep siyaset şey olabilir. Ben o dönemin siyasilerin isimlerini, işte siyasi isimleri, Feridun Alpatları, Beyen Aslanları vesaire.
Hı hı.
Bunlar benim hep çocukluğumdan kalma. Ali Marımlar kulağımda çocukluğumdan kalma yani.
Hı hı.
Çünkü bilirim ki evde konuşulduğu için bu isimleri bilirdim ben. İsimsel olarak bilirdim. Yani aslında konuşuluyor. Belki de olduğun aile ortamıyla alakalı olabilir.
Ya da ya hem öyle hem ben şimdi
Yani ben şey zamanı öyle. Ama şimdi tabii daha mı yoğun? Çünkü şimdi çok daha fazla yoğun. Önde şöyle tabletler var. Çocukların en çok işgali konusu ne?
işte
Tablet. Tableti oynarken işte oyun oynarken arada hop bir tane reklam geliyor. İster istemez.
benim herhalde dikkat ettiğim konu oydu. Şimdi kızım ortaokulda okuyor.
Hı hı.
7. sınıf. Zaman zaman soruyorum. Sınıfta bunlar konuşuluyor mu diyor. Tabii ki konuşuluyor diyor. Yani onların da bir fikri var. Ben o yıllardaki, o yaştaki kendimden örnek veriyorum. Hakikaten gündemimizde böyle bir şey yoktu.
Yoktu.
Ya işte dediğiniz gibi sosyal medya ve etkileşim, iletişim, hızlı tüketim, işte teknolojiyi hızlı tüketirken de bunlar da karşımıza çıkınca herhalde buradan da kaynaklanıyor.
Sosyal medya. Evet, işte bizim dönemimizde radyo vardı.
Gördüğüm kadarıyla.
Radyo açtı, öğretmen tercihiydi. İşte lise 1'dim. Hiç unutmuyorum. Biz orada böyle yakından takip ettik. Şimdi artık ne oluyor? Çocukların da o kadar çok orada oyunda vesairede mecbur ne yapacak? Can kazanmak için o reklamı izlemek zorunda çocuk. 30 saniye onu izliyorsun yani.
Evet.
30 saniye onu izlerken oradan verilen veriliyor. İyisi de kötüsü de subliminali de ya da gerçekçisi ya da değili bütün verilen mesajlar oradan giriliyor.
Evet.
Aslında en büyük sıkıntı da o.
Ya teknolojiyi de çok
Yani farklı şey tabii tabii farklı yerlere bile gidebiliyor. Yani şöyle yolda bir tane denk geldim. Bilinçli çocukta farklı bir tane bir oyun almışlar CD.
Ben diyor askerleri öldürdüm zannettim diyor. Türk askerlerini öldürüyormuşum diyor. Öyle bir anlatıyor ki çocuk. Ben diyor Türk askerlerini öldürüyormuşum diyor. Ben zannettim ki diyor karşı tarafın askerlerini, düşman askerlerini öldürdüm. Sonra diyor öldürdüm bütün diyor savaştım ama gerçek gibi anlatıyor. Yani sanki savaşa gitmiş.
<laughs> Yaşıyor.
Orada Türk askerlerini öldürmüş, çok da tatlı anlatıyor.
Yaşıyor mu?
Böyle deyince baba ben hep Türk askerleri bu oyunu istemiyorum deyip gidip oyunu geri iade etmişler. Oyunu satan kişi de şey demiş ya biz ne bileyim yani böyle geliyor işte çocuklar istiyor. Bak orada bile var bir tehlike. Yani hani bilinçli çocuk kendi askerini öldürmek istemiyor oyun bile olsa.
Evet.
Öyle.
Mitingleri nasıl yorumluyorsunuz? Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın bazı günlerde 3 tane mitingi de vardı.
Yani bizim şöyle gittiğimizde
Denizli mitingi de bunların içerisindeydi.
evet.
Nasıl yorumluyorsunuz?
Mitingler bizim Cumhurbaşkanımız mitingleri aslında gayet çok güzel geçiyor. Özellikle İstanbul mitingi, İzmir mitingi muhteşemdi.
Hı hı.
Kayseri muhteşemdi. Milletimizin Sayın Cumhurbaşkanımıza olan teveccühü ve şöyle hepsi de organik, taşıma değil. Yani işte en son Aydın'da vardı. Aydın'a mesela Denizli'den hiç giden olmadı. Ya da bizim Denizli mitingimize dışarıdan hiç kimse gelmedi. O anlamda hani baktığımızda mitinglerde Sayın Cumhur vatandaşlarımıza, o Sayın Cumhurbaşkanımıza olan o desteklerini göstermek için hani bak sen yanındayız demek için çok büyük bir teveccüh gösteriyor.
Hı
Mitingler de önemli. Yani bu da bir seçimin bir parçası. Bu da bir topluluklara ulaşma yöntemi. O yüzden mitingler güzel. Ben aslında şu süreçte AK Parti olarak %50'nin üzerinde çok rahat bir şekilde oy alacağımız, yani alacağız zaten öyle gösteriyor.
hı.
Mitingler de bunun göstergesi.
Peki programımızın sonuna doğru çok vaktinizi de almayacağız. Tabii ki söylenecek birçok şeyi söylediniz. Vatandaşlarla bir araya geldiniz. Ben açıkçası hani bir vatandaş haklı olarak da gittiğinizde vatandaşın asıl gündemi ne? Bununla ilgili ne söylemek istersiniz ve buradan tüm oy kullanacak, işte 18 yaşında olan genç kardeşimizden işte tecrübeli en büyük amcamıza, teyzemize, kardeşlerimize, vatandaşlarımıza neler söylemek istersiniz?
Şöyle gittiğimizde aslında çok çeşitlilik gösteriyor vatandaşımızın gündemi. Ama mesela şöyle bir süreç var. Aslında iyi ki de seçim kampanyası böyle 30 günlük bir süreç olmuş. Uzun bir kampanya vatandaşımızı geriyor. Çünkü bir piyasalarda ticareten bir belirsizlik oluyor ya.
Ticareti geliyor, işi geliyor, evet.
O belirsizlik olduğu için insanlar ne alıyor ne satıyor, malını alacak mı koyacak mı hep böyle vardır. 6 aylık bir süreç ya da 3 aylık. Şu an onun şeysi var ya, onlar da artık bir an önce seçim sona ersin vesaire bu. İkinci mesela ben bile biz de geziyoruz ama mümkün mertebe diyoruz ki aracın sesini şey yapalım. Artık o Sesli araçlarla gezme, şehrin ana merkezlerinde gerçekten <laughs> çok can çekilmez durumda bile olabiliyor.
Ya bazen renkli görüntü ortaya çıkıyor da ama bazen de
Bazen renkli, evet, açıkçası böyle. Onu yapmazsan da mesela şey de diyorlar. Ay hiç buradan geçmediniz ya, herkesler geldi geçti, bir böyle araç bile geçmedi diyor. Bu da güzel, bunu da bekleyenler var. Genel olarak gündem olarak vatandaşımız baktığımızda Denizli'de benim en çok karşıma çıkanlardan biri kira ücretlerinin yüksek olması.
Hı hı.
Şu an kiralık ev bulunamaması.
Hı hı.
Çünkü tabii ki bu da çok da normal aslında. Denizli'ye sadece 18 bin depremzede geldi. Bir de biliyorsunuz pandemi vesaire sürecinde üretimler, yeni konut yapımları vesaire onlar düştü.
Hı hı.
Maliyetlerdeki bu fiyatlarda biliyorsunuz ciddi bir belirsizlik. İnsanlar da şöyle bir yatırımlarla ilgili bir gözlemledi. Ama şimdi yavaş yavaş hem TOKİ'lerle birlikte 2500 TOKİ'miz var Denizli'ye, hem de işte bizim o kanuni düzenlemelerle birlikte afaki, yani biraz da fırsatçılık da var ev sahiplerinde.
Hı hı. Hı hı.
Birlikte bunun düzeleceğini düşünüyoruz. Hani en çok karşımıza çıkan. Onun dışında baktığınızda bazı hep genelle yerel seçimi karıştırırlar. Yine bu seçimde de çıktı karşıma. Gittiğinizde işte belediye ile ilgili söylemler olabiliyor. Daha önceki seçimlere kıyasla farkı ben yaklaşık işte 15 senedir siyasette her seçimlerde gidip oy isteyen biri olarak onu bir kıyasladığımda daha önceki seçimlerde iş çok isterler. Bu seçimde çok yok. Çok yani
Neden böyle bir durum oluyor?
oğluma çocuğuma iş iş yani demek ki işle ilgili sorunlar çözülmüş yani hani ya da çok talep olurdu.
Hı hı.
Hani aman biz şu işe oğlumu işe sok, bunu işe girsin, bu vesaire olsun, şurada çalışsın vesaire gibi. Bu seçimde öyle bir şey yok. Çünkü zaten Denizli'de ciddi anlamda çalışan da arayışı var yani istihdamla ilgili.
Hı hı.
Belki bunun etkisi olduğunu düşünüyorum. Mesela 2009 seçimlerinde inanılmazdı. İnsanlar işten çıkartılmış, iş arayışı çok fazlaydı. Bu seçime baktığınızda insanların işle ilgili kaygısı yok. İş kaygısı yoktu yani. Benim çok fazla karşıma çıkmadı açıkçası. Diğer süreçlerle karşılaştığımızda tabii ki çıkan en çok kiralar çıktı. O evlenmeyle ilgili Cumhurbaşkanımızın o 150 bin liralık biliyorsunuz evlenen çiftlere sıfır faizli kredi desteği, onu soran çok fazla var. Hatta bekleyenler var seçimden sonra. Hazır o çıkmışken seçimden sonraya evliliği de öteleyenler var. Bunlar şimdi mesela farklı olarak karşıma çıkan söylemler bu süreçte.
Peki teşekkür ederiz. Son cümlelerinizi de alalım artık buradan seçmene.
Evet.
Seçime malum artık 2 gün kaldı, son düzlem. Ve programın başında da söylediğim gibi ne olur gelin seçin, bu seçimlerde oyunuzu kendinize verin. Başka Türkiye yok. Bizim gerçekten parçalanacak bir Türkiye'miz yok. Türkiye artık o ayağındaki prangalardan kurtuldu. Kabuklarını kırdı. Yani bir bakın Yunanistan'da kim var? Amerika var. Biz o Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki Suriye ile olan sınırımızda 30 kilometrelik güvenli bölgeyi boşuna yapmadık. Yani orada bir emek var. Dolayısıyla karşı tarafın söylemlerine bir bakın. Bütün bunlar, bütün bu emekler bir çırpıda söz verildi. Birbirlerine söz verdiler. Afrin'le ilgili söz verdiler. Asker Libya'dan çekilmekle ilgili söz verdiler. Libya'dan, Doğu Karadeniz'den çekilmekle ilgili söz verildi. İşte yok Yunanistan S-400'leri vereceğiz dediler bilmem vesaire. Yani böyle olmaz. İşte İHA'lar SİHA'larla ilgili bunları duymayacaksınız diyenler var. İyi de bugün o İHA'lar ve SİHA'lar sayesinde bizim dağlarda doğru düzgün kimse kalmadı. Kafasını oynatamıyorlar. Çünkü direkt anında uçuş yaptığı için hareket tespit ediliyor. O yüzden başka Türkiye yok. Başka ülkem, bizim başka gidecek yerimiz de yok. Dolayısıyla bu hassasiyetlerle sandığa gitmelerini ve oyu kendilerine ve geleceklerine vermelerini diliyorum ben.
Peki, çok teşekkür ederiz. Biz de sizlere başarılar diliyoruz, kolaylıklar diliyoruz.
Çok sağ olun.
Sandıktan çıkan sonuçların sizlerin nezdinde tüm ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Şimdiden en büyük temennimiz de bu. Demokrasinin kazanması, sağduyulu bir şekilde olayların yaşanmadığı bir seçim atmosferi de yaşamayı temenni ediyoruz. En büyük de arzumuz da bu zaten.
Evet, ben olacağını düşünmüyorum. Olay yaşanacağını düşünmüyorum. Türk milletimiz yani akıllı.
Ya o konuda sağduyuludur.
Evet.
Herkes kendi üzerine düşeni yaptığı sürece hiçbir sıkıntı yaşanmaz Allah'ın izniyle.
Evet.
Teşekkür ederiz. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, seçim 2023'ün şimdiki yayınını burada noktalıyoruz sevgili izleyenler. Bizden ayrılmayın.